Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Bir insan erkek olarak yaratıldı veya kadın olarak yaratıldı da, üzerinde mesela kadın yaratıldı, erkeğe ait bir görüntü oluşturacak veya kadın görüntüsü oluşturacak erkek şeklinde normal yaratılmış insanda bir farklılık, mesela bayanda, cinsel organ gibi bir fazlalık söz konusu olursa ki aslı yani kadın olarak yaratıldığı belli ameliyatla bunun düzeltilmesinde hiçbir sakınca yoktur. Ancak erkeğin kadınlaşması, kadının erkekleşmesi ameliyatla ve benzeri bir sistemle Allah'ın yarattığını değiştirmek olduğu için büyük haramlardandır. İnsanın kendi bedeni üzerinde tasarruf hakkı yoktur. Bu beden benimdir. Ben şu şekle getirebilirim diyemez insan. Dediği zaman, yaptığı zaman en büyük günahlardan birisini işlemiş olur. Mesela bir kadın erkekleşecek olsa ameliyatla bu ameliyattan dolayı onu dinen erkek kabul etmeyiz biz. Hala bizim gözümüzde kadındır. Erkeğin kadınlaşması, kadının erkekleşmesi gibi ameliyatlar onun yaratıldığı zamanki kimliğini değiştirmiyor. Ve bu işlem onu icra eden doktorundan yardım edenine kadar herkesin büyük günahlardan birisini işlemiş olması demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.